Evet, şimdi burada bir koloni yaptım. Daha hiçbir şey yok. Sadece mağaraya yatak attım ve yani iki tane prisoner aldım Raider'lardan. Bir şey yok yani, yeni başladım. Bakalım. Güzel bir şey olursa. Tarla marla var. Öyle. Bam bam. Şimdi buraya basit böyle trapler attım. Bunlar normal tuzak. Aslında elektriğe girmedim. Elektriğe girmek... Neyse o ne bu? Gold. Ananı s**eyim, dur kaz. Bu trade'ciler gidiyor galiba. Hemen gittiler. Ananı sikim, bunu yemeye çalıştım. Bunu evcilleştirin ya. Güzel hayvan amına koyayım. Baksana. Ne bu? Sen nesin amına koyayım? Özelliğin ne? Gene uyuşturucu bağımlılığından gerçekten bir gencimizi daha kaybetmişiz. Senin gözün de yok ama. Her neyse. Sikim değil o kadar da. Göz olmasına gerek yok ama. Ne oluyor? Nereye gitti lan? Adam nerede? Oğlum adam gitti mi amına koyayım? Dur, feed up with civilization. Bu ne lan, adam insanlığı bırakmış o. Sen misin lan? Oğlum adam insanlığı bıraktı. Wild man oldu amına koyayım. Nereye gidiyorsun? Ana sikim, örümceklerle mi yaşıyorsun lan? Ne yapıyorsun amına? Oğlum sen niye daze oldun? Siksinler seni orada amına. Bırak yarrağımı ye. Heh. Amına koydum salağı. Düştü ya. Açık aslında. Yapacak bir şey yok. Ananı sikim, ne oluyor? Allah için şu ateşi söndür ya. Gerçi yağmur var. He, metal kapıyı mı kıracaksın? Gerizek. Aa. Metal kapıyı kırdı. Ne oldu amına koyayım sana, ne oldu? Forest niye öldün? Aa ananı sikim, niye öldün? Herkes öldü. Ananı götünden sikim. Sen dövüşemiyorsun ki. Amına koyayım böyle işin ya. İyi dalacaksın da bu adam seni miliyle yer mi? Yer, ananı bile sikersen. Sakat bir tane adam varmış, bilmem neymiş de tamam bakacağız kardeşim. Sana ne oldu? Amına koyayım, tilkiden nasıl dayak yedin? Nasıl bir oyun? Amına koyayım. Oyuna başlamadan önce her şey güzeldi. Bu herif de gitti dağda yaşıyor, soyundu amına koyayım. Ne oldu amına? O düşmüş. Önce bunu kurtar. Kurtar adamı, kurtar amına. Rescue yapamıyorum. Neden? Çünkü prisoner bilmem ne bilmem ne. Ananı götünden s**. Bir de ölüyorsun amına koyayım. Herkes öldü amına koyayım. Ananızı götünüzden sikip öldürün birbirinizi. Amınıza koyayım hep. İki kişi kaldık. Ölecek. Ölsün amına koyayım. Bunu yeriz en azından lan, karnımız aç. Ya bunu da öldüreceğim. Kim ananı o zaman ya. Kızım. Neyi vuruyor?
Elini ayağını sikeyim. Teşekkürler. Ananı avradını sikeyim tilki gibi. Yo ölmüyor. Yarramı yiyebilirsin o zaman. Raid bir de üstüne raid. Bir de üstüne bu adam bana saldıracak. Bir şey soracağım. Senin şeyin ne? Yarram gibisin. Benim kız seni vurur. Vuramaz. Uçmuş. Niye kurtarıyorsun ya? Yani iyi güzel bir şey yapıyorsun da. Ha geri zekalı. Bunu da mı esir alacağız? Bunu da esir alacağız ama böyle olayın anasını sikeyim. Ciddi ciddi bunun yarasını sarıyorsun ha. Buradaki karı niye ölmüş? Açıktan. Yemek yok ki ama. Sen ne yapıyorsun? Yemek yapmıyorsun sen de. Yemek. Ben her şeyi yapacağım. Herkes öldü amına koyayım. Böyle. Esir aldık. Cesetle beraber devam etsin ama. Ben de arama almak istiyorum açıkçası. Adamım yok. Yani. Seni de arama alacağım. Bu da delirdi. Kalkacaksın. Lan bu yaralı. Bu artık yürüyemiyor yani. Açlıktan da ölebilir. Hadi karı kalk. Aa, Men in Black geldi. Tamam, teşekkürler. Sen niye orada? Ananı götünden sikeyim. O kapıyı kırdın mı? Kırdın. Vur Allah için. Bunlar da öldü. Hepsi öldü mü? Bunların hepsi ölü mü amına? Gerçekten bütün kolonim öldü. Herkes açlıktan öldü. Açlıktan olmasa da biri gitti ormana amına. Herkes öldü amına koyayım. Bir tane adam kaldı. Olsun. Ya bir şey söyleyeyim mi? Bu adam bana ver ya. Sen kaçakçısı gibi bir şeydir ama. Yani ben sana her şeyimi veririm açıkçası. Bana iki adam vereceksen. Nesin ki acaba? 29 yaşında, 16 yaşında çocuğu almak istemiyorum ama değeri daha fazla, o yüzden onu al. Sen nesin? Yarram gibi adamsın. Yapacak bir şey yok. Keşke diğer 16 yaşındakini alsaydım. Her sikimi yapıyorum. Gel. Gruba gel. Grupta adam yok. Geldiğiniz gibi. Bunlar bizi sikebilir diye tahmin ediyor. Yo, bir kişi ama tüfekli. Benim hayvanlara mı vuracaksın? Vur, hayvanlar çok da sikimde değil. Elini sikeyim. Sen şutun kaç? 5. Yarram gibi. Tamam. O seni vuracak ya. Hiç zorlamaya gerek yok. O basacak bir tane tuzağa. Hiçbirine basmadan. Sen kaç? Sen de 0. Al bari, ne yap? Çatışacağız amına. Aa, düşürmüşsün. Ne, evde bufalo geziyor amına. Bufalo. Şunu vur amına koyayım. Evin içinde hayvan geziyor ya. Manyak mısınız amına koyayım?
Allah razı olsun.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft normal Vanilla Survival'ın bir bölümünde daha karşınızdayız. Minecraft 1.8 bu arada. Hemen başlayalım Ali.
İlk bölümüne kadar evet chest alalım.
Acıkmışım. Dur, dur bırak ben göstereyim arkadaşlar. Sonra Game Mode'a falan girdiniz derler.
Ah.
Böyle arkadaşlar. Kazmayı ben alayım.